9. soruya geldik arkadaşlar. Burada bir grafik sorumuz var. Bu soruda şu şekilde arkadaşlar. Yukarıda ülkemizdeki 2012-2023 yılı arasında yapılan organik üretim miktarı ton cinsinden verilmiştir diyor. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Bakalım birinci yargıya. 12'den 23'e kadar organik üretim sürekli artış göstermiştir diyor. Bu doğru değil arkadaşlar. Neden? Bakın sizin için yazdım tam ortada. 2018 yılında artış yok. Tam tersine düşüş var. 17'den 18'e geçerken düşmüş. Bu yanlış. 21-22 yıllarında organik üretim miktarı eşittir diyor. Bakın arkadaşlar eşit sizin için gösterdim, yazdım. Tam olarak eşit. 2019'daki organik tarım miktarı 2013 yılındaki üretim miktarının iki katından fazladır diyor. Şimdi arkadaşlar burada da 2019'da bakarsak miktarı 1 milyona yakın. 2013 yılındaki üretim de bakın 200 ile 400 bin arası, yani 300 bin belki biraz daha fazla. Ki 400 bin bile olsa arkadaşlar iki katına olur 800 bin eder. Ama 2019'daki 1 milyona yakın, yani iki katından fazla, burası da doğru. O yüzden cevabımız 2 ve 3, yani C şıkkı oluyor.